Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. İstanbul'dan Köye Dönüş kanalımızın yeni videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle babamla birlikte yaptığımız çiti paylaşacağım. Balkon yaptırmıştık biliyorsunuz, verandamızı yaptırmıştık. Verandamızın hemen önüne çiçeklik yapmıştık ve bu çiçeklikleri çitle çevirdik. Çitleri babamla birlikte kendimiz yaptık. Hem bu videoda bunları paylaşacağım sizinle, hem de bahçemizin son durumunu paylaşacağım. Çiçeklerimizi ve ektiğimiz sebzeler ne durumda, bunları paylaşacağım. Bir süredir burada değildik arkadaşlar. İstanbul'daydık. Eşimin işleri dolayısıyla, Harun Usta'nın işleri dolayısıyla İstanbul'daydık. Tabii geldiğimizde ben bile bahçemizi çok değişmiş buldum. Şimdi sizinle bu aşamaları paylaşacağım. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız, abone olursanız çok seviniriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Videomuza da beğenirseniz ve bizlere fikir amaçlı bilgilerinizi paylaşırsanız, yorumlarınızı paylaşırsanız çok seviniriz. Eğer yanlış bildiğimiz bir şey varsa, yanlış yaptığımız bir şey varsa bize yol gösterirseniz çok mutlu oluruz. Çünkü sizin yorumlarınız gerçekten bize çok yol gösteriyor. Mesela daha önce ağacın altında sardunya olmaz, orada güneş görmez diye bir yorum gelmişti. Sardunyalarımızın yerini değiştirdik. O yüzden yorumlarınız bizim için çok faydalı oluyor. Şimdi buyurun hep birlikte videomuzun devamını izleyelim. Şöyle tam şu kenardan çitimizi yapacağız. Çok da güzel görünecek. Hem korunmuş olacak. Kediler bazen basıyor. Cipsi bazen basıyor. Onlardan korumuş olacağız. Malzemelerimiz bunlar. İstanbul'dan getirdik bunları. İnşallah çok güzel olacak diye düşünüyoruz. Bakalım sonucu hep birlikte göreceğiz. Epey tahtamız var. Bunları en son boyarız muhtemelen. Aslında şunlar çok güzel. Boyaya da gerek yok. Ama şunlar araya bağlantı yapacak olduklarımız biraz kullanılmış olduğu için mesela buralarında çimentolar var. Biz bununla foseptik çukurunu yaparken kalıp gibi kullanmıştık. O yüzden beton var üzerlerinde. Onları belki zımparalarız. Hangileri kesilecek? Sen bana göster, ben çiziverim. Şunlar mı? Kısalar mı?
Toprağı daha kolay çakabilmemiz için babam uçlarını sivriltiyor. Ben de ara bağlantı parçalarının geleceği yerleri ölçeceğim şimdi. İşaretleyeceğim ki daha muntazam olsun. Ölçme ve kesme işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi babam vidaların daha kolay geçebilmesi için vidalar için delik yapıyor. Birazdan monte işlemine başlayacağız.
Şu dur, en başa bırak. Getir şu şeyli.
Fazla mı?
Şarkıyı getir bakayım.
Vida hangi, bunlar mı?
Ya da onlar.
Bunlar.
Şu ufak şey var, ufak ağaç var orada bak.
Şu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar burada size bir şey sormak istiyorum. Şimdi benim beyaz ahşap boyam var. Sizce çitleri boyamalı mıyım, doğal halinde mi bırakmalıyım? Karar veremedim. Yorumlarınızda bize yol gösterirseniz çok sevinirim. Beyaz mı, doğal hali mi?
Evet, birleştirme işlemi güzel gidiyor. Böyle sanki biraz seyrek oldu gibi ama yaptıktan sonra nasıl görünecek bilmiyorum.
Eğer tahtamız yeterse, biraz az çünkü.
Şu aralara, ikisinin arasına birer tane daha koyacağız. Biraz daha sık olsun diye. İnşallah yeter. Bu arada burada çekim yaptığımızı gören annem Remziye Sultan, beni de çek, beni de dedi. <laughs> Şimdi onu çekmeye gidiyorum. Buyurun Remziye Sultan. Geldik.
Merhaba merhaba. Bir de ben çıkayım dedim.
<laughs>
Ot yoluyorum çünkü. Bu sene çok yağmur yağdığı için çok ot oldu. Her gün ot çekiyorum. Kökünden sökmeye çalışıyorum bir daha çıkmasın diye.
Ceviz de bulmuşsun bu arada.
Evet, onu da gömeyim. Çıkar inşallah.
İnşallah.
Ondan daha çok ot var öbür taraflarda ama oraya da tuz saçacağım. Az bir yerine denemiştim, böyle tuzu attım, birazcık da su döktüm. Kurudu orası. O tarafa tuz atacağım inşallah çokça. Kuruyacaklar ama buranın ağacımın altı olunca temizleyin burayı da dedim. Az bir şey kalmıştı. İşte öyle. Görüşürüz.
<laughs> Yani annemden arkadaşlar doğal tuz kurutan, ot kurutan tuz. Tuzu serptik, hatta size orayı da göstereyim. Otla baş edemiyoruz çünkü biz çekiyoruz. Biz bir tarafı bitirmeden arkamızdan yenileri büyüdüğü için şöyle göstereceğim şimdi size. Yan komşudan da müzik sesleri geliyor. Kopuyorlar şu an herhalde. Bakın şunlar otların normal hali. Şuraya da annem tuz döktü. Bayağı bildiğiniz sofra tuzu. Kurudular böyle. Yani hiçbir şekilde bitkilere, diğer bitkilere zarar vermeyen doğal bir ot kurutan keşfetti annem. Biz de çitimize devam ediyoruz. Şimdi burada toprak çok kuru. Mıcırlar da var. O yüzden önce biraz toprağı kazmamız gerekiyor. Sonra sulama işleminden sonra çiçeklerimizi suladığımızda ve yağmur yağdığında biraz daha üstten destek verip daha çok toprağa gömülmesini, sağlamlaşmasını sağlayacağız.
Çak direkt baba, yapmana gerek yok ya. Çak gider o.
He?
Çak sen, gider o.
Ya bu var yavrum. Zarar mı yavrum? Şey bir dakika. Metreyi ver bakayım. Ne yazıyor?
Burada. Çitlerimizi tamamladık. Çiçeklerimiz de büyüdü. Size şöyle göstermek istiyorum son halini. Begonvilimiz çok güzel açtı. Her tarafı çiçek oldu. Sardunyalarımız renk renk açtı. Bu hatmi çiçeğimiz, Fadimana gülü dediğimiz çiçeğimiz. Bunu internetten almıştık. Annemler almıştı. Top şeklinde diye almışlardı ama bu şekilde açtı. Topu değilmiş yani. Burada melisalarımız kocaman kocaman oldu. Küçük küçük dallar şeklinde İstanbul'dan gelirken kırıp getirmiştim. Prenses çamımız kocaman oldu. Güllerimiz. Bunlar da kahkah çiçeği. Onlar da açtı. Bir yandan soluyor, bir yandan tekrar açıyor. Bakın burada tam olarak açmış halleri var, renk renk. Bu gülümüzün rengi çok güzel. Yine melisalarımız kocaman oldu. Yani burada çok kar yağdığı için bunları koruyacağız. İnşallah güzel koruyabiliriz. Üzerlerini ben kapatacağım. İnşallah kışı sağ salim atlatırlar. Yine burada kahkah çiçeğimiz var.
Burada asma gülümüz var. O da kocaman oldu. Gittikçe büyüyor. İstanbul'dan bu gelişimizde kuşlarımızı da getirdik. Kaju, sultan papağanımız burada. Burada Fener var, muhabbet kuşumuz. Fener, oğlum. Bu da yine İstanbul'dan getirdiğimiz sarmaşığım. Kocaman oldu gerçekten. Çok sevdi burayı. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hemen şu köşedeydi, şuradaydı. Ama orada aşırı güneşe maruz kaldığı için solmaya başladı. Oradan kaldırdık. Burada yine melisamız var. Artık çiçek açacak. Bugün yarın açar bakın. Açmasını bekliyoruz. Buralara da güneşlik taktık. Perdeler taktık. Çünkü artık çok sıcak ve çok güneş geliyor. O yüzden perde takma ihtiyacı hissettik. Şöyle bahçemizi de gezdirmek istiyorum ben size son halini. Bahçemizi arkadaşlar şöyle göstereyim. Buralara kadife çiçeklerini ekmiştim İstanbul'a gitmeden önce. Hepsi şu an çok güzel bir şekilde açtılar. Sınırımızda artık tamamen kadife çiçekleri var. Ağaçlarımız büyümeye devam ediyor. Bu limon ağacını İstanbul'dan getirmiştik. Annemlerin evi kentsel dönüşüme giriyor, yıkılacak ve onun bahçesinde vardı. Çok büyüktü bu, yani epey büyümüştü. Oradan getirirken dallarını budamak zorunda kalmıştık ağaca, arabaya sığmadığı için. Sadece şöyle kuru bir dal şeklinde gelmişti ama çok güzel coştu bu. Burada şuradan şuraya kadar şöyle tamamen fasulyelerimiz var. Burada bamyalarımız var.
Burada kabaklarımız, bu şeftali ağacımız. Bir tane şeftalimiz var üzerinde. Fasulyelerimizi artık topluyoruz, yiyoruz. Domates salatalığımızı topluyoruz. Ve her yerden semizotu çıkıyor arkadaşlar. Semizotu ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Semizotu özellikle domatesi, diğer sebzeleri de ama özellikle domatesi çok güzel besliyor. Burada bir tane kayısı çıkmış. <laughs> Bir tane kayısı çıkmış arkadaşlar burada. Epey de büyümüş. Annem bunu fark etmiştir muhtemelen. Dibindeki otunu sökelim. Ama ben şimdi görüyorum. Burada kirazımız var. İnanılmaz sıcak. Susadılar. Akşamüstü sulama yapıyoruz genelde. Burada domateslerimiz ve biberlerimiz var arka tarafta. Bakın şurada size ne göstereceğim. <laughs> Burada da ayçiçeklerimiz var. Sıcaktan hepsi şu an yapraklarını düşürmüş. Burada salatalıklarımız var. Her gün birer ikişer alıyoruz. Domateslerimizden birer ikişer tane alıp yiyoruz. Burada kış için pırasalarımız var. Pırasa ektik. Yine ağaçlarımız, maydanozumuz, karalahanamız var. Karalahanayı çok seviyoruz biz arkadaşlar. Batırık ve kısırla yemeği çok seviyoruz. Bilmiyorum aranızda batırık ve kısır seven var mı? Fesleğenimiz var. Yani reyhanımız var. Reyhan. Evet, burada çiçeklerimiz renk renk açmış durumda. Bir önceki videolarımda bunlar çok küçüktü. Ama şimdi büyüdüler. Çiçek açtılar. Hatta artık yavaş yavaş geçmeye, kurumaya bile başladılar. Burada da komşumuzla aramızda bir duvarımız var. O hayvancılık yapıyor diğer tarafta. Komşumuzla bizim aramıza yine gitmeden önce İstanbul'a bunları ekmiştim. Kadife çiçekleri. Aralarına da sarmaşık ektim ki sarmaşıklar uzayıp bu duvarı sarsınlar diye. Onlar da uzamaya başlamış. Şimdi onlara ip bağlayacağım ben, daha rahat uzayabilsinler ileriye doğru diye. Burada hamamımız vardı zaten.
Bahçemiz de bu şekilde. Sizinle bahçemizin son halinde görmüş olduk, gezmiş olduk. Kabağımız çok bereketli. Sürekli kabak çıkıyor. Annem de onları böyle kurutuyor. Sebze kurusunu biz çok seviyoruz. Bilmiyorum sizler seviyor musunuz? Bu şekilde kurutup kurutup saklıyoruz. Evet, bahçemizin son durumu da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Sonlandırırken de sizi evimizin yandan, önden <laughs> profilleriyle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız çok seviniriz. Değerli yorumlarınız bizim için çok önemli, yol gösterici. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.